Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Nisan haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim. 5 Nisan tarihi önemli arkadaşlar. Mars ve Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Venüs ile Satürn de Kova burcunda kavuşum gerçekleştirmişti. Bununla alakalı olarak demiştik ki işte aşk veya ikili ilişkiler konusunda beklentisi olan arkadaşlarımız varsa hani istikrarlı olabilecek, sonu evlilikle sonuçlanabilecek aşk fırsatlarını verebilir. Ama iş yerinde beraber çalıştığınız kişilerle alakalı işte müdür, amir, yönetici pozisyonunda olanların sizin başarılarınızı elinizden alması, sizi böyle hak ettiğiniz o takdiri veya teşekkürü size yapmaması yönünde etkiler de verebilir demiştik. Şimdi Mars Satürn yine aynı burçta aynı yerde kavuşum gerçekleştiriyor. Burada arkadaşlar iş yerindeki sorumluluklarınızın biraz artması durumu söz konusu olabilir. Daha fazla şeyle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Mevcut iş yükünüz artabilir. Mars çünkü bu alana geçiş yaptığı için, Satürn'le kavuştuğu için. Mars tabii ki savaş gezegeni, işte yöneticiyle aramızda bir takım sıkıntılar, husumetler varsa Mars Satürn'e kavuştuğu için tartışma ve kavganın büyümesi yönünde bir etki bekleyebiliriz arkadaşlar. Biraz böyle sakin olmak gereken bir süre zarfı. Nedenini hemen söyleyeyim. Mars Satürn kavuşumlarını ben arabaya benzetiyorum. Arabanın el freni çekikken gaza basmak gibi düşünebilirsiniz. Yani Mars gaza basmayı temsil ediyor. İşte Satürn de el freni çekik arabayı temsil ediyor. Dolayısıyla hani burada göstereceğiniz performans, efor veya hırs veya kavga çok büyük bir fayda sağlamayacak açıkçası. Buralarda biraz daha sabırlı olmaya çalışmak, biraz daha böyle nabza göre şerbet dökmeye çalışmak, biraz daha stratejiler kurarak ilerlemeye çalışmak ilerleyen süreçte çok daha büyük bir fayda sağlayacaktır aslına bakarsanız. 5 Nisan tarihi önemli. Venüs Balık burcuna geçiş yapıyor ve 2 Mayıs tarihine kadar da bu burçta kalacak. Sizin için mükemmel bir haber çünkü Venüs Balık burcunda yüceldiği pozisyonda arkadaşlar. Venüs aşkı, sevgiyi, şefkati, ne bileyim hayattan zevk aldığımız konuları, parasal, finansal gündemleri ifade eden gezegen. Yüceldiği Balık burcunda yer alıyor olması tüm cömertliğini sunacağı anlamına geliyor. Ve Balık burcu siz Başak burçları adına arkadaşlar ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanı. Yani bir aşk gündemi beklentiniz varsa gerçekten Venüs'ün de bu alana geçmesiyle birlikte artık bu aşkın geleceğini söyleyebiliriz. Hayatınızda zaten varsa böyle bir aşk, İşte evlilik yolunda atılacak adımlardan söz edebiliriz. Belki evliyseniz çocuk sahibi olmakla alakalı olan konuları ifade ediyor olabilir. Veya ticari anlamda yeni ortaklıklar kurmak, yeni ortaklık fırsatlarını değerlendirmek, artık bu sayede kendi işinizi yapmakla ilgili gündemler konusunda da destekleyici etkiler sizlerle birlikte olacaktır arkadaşlar. 7-8 Nisan tarihleri önemli bu hafta. 7 Nisan'da öncelikle Merkür Satürn'le pozitif etkileşim kuruyor. 8 Nisan'da da Merkür Mars'la pozitif etkileşim kuruyor. İşte hatırlarsınız hafta başında Mars-Satürn kavuşumu vardı. İş yeri, birlikte çalıştığınız kişiler alanı, işte yönetici pozisyonundakilerle mücadeleye dikkat etmemiz lazım. Biraz sabırlı olmamız lazım. İşte 7-8 Nisan'daki bu Merkür'ün pozitif etkileşimleri buradaki kilidi açacak etkiyi ortaya koyacak arkadaşlar. Burada özellikle tabii ki Merkür Koç burcunda olduğu için kendimizi daha net ifade edebilmekle ilgili gündemler de var. Burada özellikle iş yerinde o yönetici pozisyonundakilerle aranızda olabilecek olası husumet veya tartışma veya işte oradaki o hakkınızın verilmemesi unsurlarını Merkür'ün işte Satürn Mars pozitif etkileşimleriyle 7-8 Nisan tarihlerinde artık yürürlüğe koyabileceksiniz ve buradan kazançlı çıkmanızın imkanlarını oluşturabileceksiniz diyebilirim. Diğer taraftan hani Merkür'ün yer aldığı Koç burcu sizin adınıza arkadaşlar parasal temsiliyeti de olan bir alan. Belki iş yerinde almanız gereken bir prim vardı veya ne bileyim işten ayrıldığınız zaman işte tazminatla alakalı sorunlar vardı. Bunların da çözülebileceği pozisyonu aslında gösteriyor diyebilirim. 10 Nisan tarihi önemli. Merkür'ün Plüton'la stresli bir etkileşimi var. Burada özellikle yatırım, borsa, finans konuları, Plüton'un yer aldığı Oğlak Burcu sizin için bu anlamı ifade ediyor. Hani özellikle işte ne bileyim kriptolar vesaireler, borsayla alakalı olan konular, yatırım unsurları, parasal anlamda stres veya sıkıntı yaratabilecek konulara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Para kayıplarını aslında temsil edebilir Merkür Plüton stresli etkileşimi. Yani evet, paranın girişi var, parasal konularla alakalı fırsatlar, şanslar var ama hani dikkatli olmazsak, risk alırsak, hani yeteri kadar iyi düşünmeden parasal hareketlerde bulunursak bunların bizim kaybımızla sonuçlanması riskini de unutmayalım lütfen. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.